Bir sabah lol girdik, preyiz biz. Sen jungle geç bot, preyiz biz. Bir oyun diledim sadece senle. Kocaman harflerle bot preyiz biz. Bir support gördüm bizimkinden fit. Feed dedim yani tek atmış Malphite. Zaferi yaşıyor bu char'ım senle. Thresh'in her hook'u minyondan ibaret. Sence de bazen çok fazla feedliyor muyuz? Ufacık bir Teemo'yu bile kesemiyor muyuz? Böyle gank atmanın kime faydası var jungle? Oyunu kazanmayı hak etmiyor muyuz? Gel jungle lane'ime, killleri ver Vayne'ime. İzlesin tüm jungle'lar. Solomuz Morgana, sarılıp yatmış yorgana. Kıskansın tüm takımlar. Gel jungle lane'ime, killleri ver Vayne'ime. Kıskansın tüm bronzlar. Solo mu olur Morgana, ah bir gel de sor bana. Ağlasın tüm feeder'lar. Bir sabah lol girdik, preyiz biz. Sen jungle geç bot, preyiz biz. Bir oyun diledim sadece senle. Kocaman harflerle bot preyiz biz. Bir support gördüm bizimkinden fit. Feed dedim yani tek atmış Malphite. Zaferi yaşıyor bu char'ım senle. Thresh'in her hook'u minyondan ibaret. Sence de bazen çok fazla feedliyor muyuz? Ufacık bir Teemo'yu bile kesemiyor muyuz? Böyle gank atmanın kime faydası var jungle? Oyunu kazanmayı hak etmiyor muyuz? Gel jungle lane'ime, killleri ver Vayne'ime. İzlesin tüm jungle'lar. Solomuz Morgana, sarılıp yatmış yorgana. Kıskansın tüm takımlar.
Gel jungle lane'ime, killeri ver Vayne'ime. Kıskansın tüm bronzlar. Solo mu olur Morgana, ah bir gel de sor bana. Ağlasın tüm feederlar. Gel jungle lane'ime, killeri ver Vayne'ime. İzlesin tüm jungle'lar. Solomuz Morgana, sarılıp yatmış yorgana. Kıskansın tüm takımlar.
Ben karanlığın kılıcıyım.
Denge için hain ama ölmek için gencim. Hiç gölgelerde yok kusur ve kılıç kadar keskin. Ne yollardan geçtim, bana vız gelir o hiçlik. Yalanlarla içli dışlı bir ninjalık hiçtir. Şimdi mekanın bir vadi koridoru. Biçince unutursun hatta 5-10 milyonu. Bir çalıya saklanıp pusmak ve daha fazla koridorları kuleye ittirip karşıla bu misyonu. Bıçaklarım gölgelerden uzun. Denge bana kusur. Yok tadım tuzum kasıldım. Hiç koymaz baskın ya da pusu kule tanklamanı beklemedim izle sade susup. Gerekli mi nefret sor evet derim ezik. Ölünce uyanacağım karanlığa kesin. Gölgeleri kucakladım üstadığımı kesip. Ben bir hain değildim kafanda birkaç tahta eksik. Buna çok takma kafanı bas son yanı. Bugün de midden yarın bak kill tabloma yok efkarım. Z aynı değil o çok yol aldı. Buna çok takma kafanı bas son yanı. Bugün de midden yarın bak kill tabloma yok efkarım. Z aynı değil o çok yol aldı. Bir iksir almak için para yok artık. Belki gerçeği gördüğümdendir bana yol ayrı.
Mavi salmak için bana yok artık. Bütün ninjalar fısıldıyor bu paranoyaklık. Farmlamaktan yutkun ama ölmekten kırıl. Gölgelerle dans ederken düşmezsen sırıt. Vadiye çıt çıkarmadan girip baron alıp bir gün taşımaktan vazgeçersem kıpırdamaz kılın. Minyonların yığıntısı, kulelerin kalıntısı, denge için sen bile fazlalık bir sığıntısın. Baronda çözüm değil problemler ağındasın. Kör müsün sağır mısın bu Zed'in son fısıltısı. Kabını kastığına sevin o seni ninja yapar fakat hayal ettiğim şeyler defol dedi bana. Savunduğumu düşürdüler bir ton kule talan. Dakika 50'de verdiğim baron gibi hayat.
Buna çok takma kafanı bas son yanı. Bugün de midden yarın bak kill tabloma yok efkarım. Z aynı değil o çok yol aldı. Buna çok takma kafanı bas son yanı. Bugün de midden yarın bak kill tabloma yok efkarım. Z aynı değil o çok yol aldı.
Bana karşı gelme. Denge zayıflıktır. Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Buna çok takma kafanı bas son yanı. Bugün de midden yarın bak kill tabloma yok efkarım. Z aynı değil o çok yol aldı. Buna çok takma kafanı bas son yanı. Bugün de midden yarın bak kill tabloma yok.